Tedavi seçeneklerini belirlerken en önemli belirteç sarkmanın evresidir. Bunu da vajinal muayene ve ultrasonla kolaylıkla belirleyebiliriz. Erken evre sarkmalar yaşam kalitesini arttıracak davranışlarla, beslenme ve bağ dokusunu güçlendirecek ek gıda takviyeleriyle ve ek olarak kasları güçlendirecek kegel egzersizleriyle hastalığın, yani sarkmanın ilerlemesini azaltabiliriz, hatta durdurabiliriz. Bu hastalar mutlaka kilolarını kontrol altında tutacaklar. Şişmanlamak yok. Gerekirse diyetisyen desteği alacaklar. Düzenli spor yapılacak, ancak ağır kaldırma, ağır işlerden uzak duracaklar. Ağır kaldırmak zorunda kalırlarsa ağırlığı kaldırırken bellerine yüklenmeden diz kapaklarını kırarak işlerini gerçekleştirecekler. Lifli gıdalar tüketilmeli ve bol bol su içilmelidir. Kronik kabızlık durumu sarkmaların derecesini daha da belirginleştirir. Kronik öksürüğü olan kadınlar mutlaka tedavi edilmelidir. Sigara içilmemeli, hatta bırakılmalıdır.